Bozkurtların Ölümü yirmi iki. Isyan. Korkunç kışı Kara Kağan'a göre daha iyi atlatan Tuluhan soğuk bir bahar gününde otağında otururken binbaşı Çamur Bey içeri girerek "Tuluhan, Kara Kağan'dan ulak geldi, seni görmek istiyor" dedi. Han buyruk verdi. Gelsin. Biraz sonra Kara Kağan'ın ulaklar başısı Börü Tarkan içeri girerek yere diz vurdu. Tuluhan kendisine gönderilenin Börü Tarkan olmasına biraz şaşmış gibiydi. İçinde öfkeli bir alay çınlaması bulunan sert bir sesle sordu. De bakalım Börü Tarkan, Yüce Kağan baş ulağı yollamakla beni yargılamak mı diler? Çok sert bir adam olan Börü Tarkan tok bir sesle karşılık verdi. Hayır han, kıtlık ve açlık Ötüken'de adam komadı. Sana yollayacak başka ulak bulamadığı için Kara Kağan beni gönderdi. Tuluhan'ın yüzü sertleşti. Kağan'ın buyruğu nedir? Sırtarduşlar, Doğuz Oğuzlar, Dokuz Oğuzlar, Bayırkular isyan ettiler. Evet, Yüce Kağan bu isyanı bastırmaya seni memur etti. Yalnız kendi çerimle mi? Hayır. Kürşat ve İşbarahan tümenleri de senin buyruğunda olacak. Börü Tarkan yancığından bir tahta çıkardı. Bu tahta Kara Kağan'ın yazdığı bitigdi. Bunu saygıyla Tuluhan'a uzattı. Tuluhan bu ağır yumuştan hiç de kıvanmamıştı. Sırtarduşlar, hele dokuz Oğuzlar gibi yiğit kişilerle çarpışmak, hem de hiç sevmediği amcası Kara Kağan'ın tahtı için çarpışmak boşa gider nesne değildi. Börü Tarkan'a keskin bakışlarla baktı. Neye isyan etmişler? Açlıktan. Kara Kağan Ötüken'i doyurmak için vergi istemişti. Kağan şimdi de bizden kan vergisi istiyor. Börü Tarkan sustu. O da Tuluhan'a keskin bakışlarla bakıyordu. Onun bakışlarının ve sözlerinin arkasında kaybedilmiş bir tahtın acısı ve özlemi gizliydi. Tuluhan, Börü Tarkan'ın bakışlarından rahatsız olarak sordu. Kürşat ve İşbarahan tümenlerinin çerisi tamam mı? Hayır. Bu kadar çeriyle dokuz Oğuzlar, yanlarında Sırdarduşlarla Baykurlar ve olduktan sonra yenilir mi? Bu kış Ötüken'de attan da kişiden de kırgın oldu. Kara Kağan'ın sana yollayacağı çeriler yarı aç kişilerdir. Kendi çerini de katarak isyancıları tepelemen Kağan'ın buyruğudur. Arada bir susma daha oldu. Sonra Tuluhan'ın buyruk Kağan'ındır dediği işitildi. Fakat Tuluhan bu sözleri söylerken gülümsüyor, Kağan'ı aşağılıyordu. Börü Tarkan öfkeden kıpkırmızı oldu.
Aradan on beş gün geçmişti. Tungateyin Kağan'ın otağına girerek yere diz vurduktan sonra "İşler kötü Kağan" dedi. Kara Kağan iki gündür zaten titizleniyordu. Beklediği haberin gecikmesini iyiye yormuyordu. "Tuluhan yenildi mi?" diye sordu. Tungateyin kederli bir sesle evet dedi. Sonra şu sözleri haberi tamamladı. Çerimiz darmadağın oldu. Dokuz Oğuzlar çoğunu kırdılar. Tuluhan pek az çeriyle dönüyor. Ötüken'de tutunamayacağız. Kürşat'la İşbarahan sağ mı? Sağ ama sağlam değiller. Gelince onları hemen buraya getir. Buyruk senindir. Akşama doğru Tungateyin Kağan'ın buyruğunu verine getirerek Tuluhan'ı, Kürşat'ı ve İşbarahan'ı Kağan otağına soktu. Üç başbuğ Kağan'ı selamladılar. Kara Kağan çok üzgündü. Sert bir sesle sordu. Tuluhan, savaş nice oldu? Kötü oldu Kağan. Çünkü atlarımız arık, çerimiz yorgundu. Bize yiğit çeriler saldırmıştı. Bu kadar büyük bir bozgun için arık at, yorgun çeri, yiğit yağı bahane olabilir mi? Tuluhan sustu. Bozgun gerçekten büyüktü. Kağan şimdi omuzundan ve kolundan yaralı olan Kürşat'la konuşuyordu. Kürşat, bu bozgunun Göktürk Kağanlığını temelinden sarsacağını düşünmedin mi? Göktürk Kağanlığı dokuz Oğuzlara yenilmekle temelinden sarsılmaz Kağan. Çünkü dokuz Oğuzlar bizim kendi budunumuzdur. Sonunda yola geleceklerdir. Göktürk Kağanlığını temelinden sarsan şey başka şeydir. Kara Kağan öfkeyle bakarak sordu. De bakalım, Kağanlığı temelinden sarsan şey nedir? Ötüken'deki Çinlilerdir. Hele bu Çinlilerin iş başına geçenleridir. Ne demek istiyorsun? Şenking'i mi anlatmak istiyorsun? Şenking ve onun gibileri. Onu tümenbaşı yapan benim. Buyruk senindir Kağan. Ama buyruğun senden gelmesi Kağanlığın yıkılmasına engel olamaz. Bu sert karşılık Kağan'ın yüzünü kızartmıştı. Tokatlar gibi acı bir sesle sordu. Siz savaşta üstünüze düşeni yaptınız mı? Yaptık. Dokuz Oğuzlar bora gibi, ateş gibi saldırıyorlardı. Güçsüz erlerimizin yay geren bilekleri titrerken onların her oku bir Göktürk'ü deviriyordu. Bozgunun önüne geçmeye imkan yoktu. Yüzbaşı Yamtar'la Yumru adındaki er olmasaydı çerimiz büsbütün yok olacaktı. Kağan meraklanmıştı. Yüzbaşı Yamtar'ı tanıyordu. Yumru'yu da hatırlamıştı, sordu.
Bunlar ne yaptılar da Çeri'yi kurtardılar? Sert akan bir deredeki yıkılmış köprüyü omuzları üstünde tutarak Çerimizi geçirdiler. Bir tek köprüden Çeri geçerken dokuz Oğuzlar ne yaptılar? Saldırdılar. Biz onları okla karşıladık. Yanında kimler vardı? İşbarahan, Böyü Alp ve birkaç yüzbaşı. Karakağan dikkatle İşbarahan'a baktı. Yüzünden ve göğsünden yaralıydı. Dimdik duruyordu. Karakağan bilmediği bir sebeple İşbarahan'ı seviyordu. Ona sordu. İşbarahan, ok yağmuruyla dokuz Oğuzları geciktiren arkadaşlarınız kimlerdir? Yanımızda binbaşı Böyü Alp'tan başka yüzbaşı Sançar, yüzbaşı Üçoğul, yüzbaşı Yağmur, onbaşı Sülemiş vardı. Hepimiz Kürşad'ın tek başına yaptığını yapmış değiliz. Yaraların derin mi? Bu yaralar beni öldürmez Kaan. Yalnız içime işleyen başka bir yara var. Onbaşı Sülemiş savaşta can verdi. İşbarahan, kişi evinde doğar, savaşta ölür. Bir Türk onbaşısının ölümü sana neden bu kadar dokunuyor? Çünkü onun ölümü herkesin ölümüne benzemiyordu Kaan. İşbarahan gözlerini otağın bir ucuna dikmişti. Savaşın o anını yeniden görüyordu. Bu öyle yiğitçe bir görüş, görünüş idi ki kişi bunu önlece, ölünceye dek unutamazdı. Bu öyle yiğitçe bir görünüş idi ki kişi bunu ölünceye dek unutamazdı. Göktürkler kimi atlı, kimi yayan köprüye doğru kaçıyorlar. Koca yamtarla yumruğunun göğüslerine kadar suya girerek insan gücü üstünde bir erlikle omuzlarında tuttukları köprüden geçerek karşı kıyıya ulaşıyorlardı. Köprüden ancak yan yana iki kişi geçebiliyor, karşı kıyıya varan ölümden kurtuluyordu. Kürşat, İşbarahan, Pöyü Alp, Sançar, Üçoğul, Yağmur, Sülemiş köprünün sağında solunda durarak saldıran dokuz Oğuzlara uzaktan ok yağdırıyorlardı. Kürşat o gün bir yıldırım parçasıydı. Ona artık Ötüken'in keskin nişancısı denemezdi. O şimdi ok tanrısı gibi bir şeydi. Biçimine getiriyor, bir okla iki kişiyi deviriyordu. Atsız kalmış iki üç yaralı er, dokuz Oğuzların attığı okları yerden toplayıp bunlara getiriyordu. Fakat dokuz Oğuzlar ölümü hiçe sayarak öyle bir saldırıyorlardı ki biraz daha durdurulmazlarsa Göktürk ordusuna yok edebilirlerdi. O zaman Böyü Alp'ın yaklaşan dokuz Oğuzlara at saldığı ve tek başına onları durdurduğu görüldü. Onun yaptığı bu şaşırtmaca bir oyalamaydı. Fakat Göktürklerin karşı kıyıya geçmesini sağlayacak kadar uzun sürmemişti.
İşte o sırada oku biten onbaşı Sülemiş atından atladı. Köprünün sol başındaki ince ağaca koşarak kemeriyle kendisini koltuklarının altından bu ağaca bağladı. Bu iş o kadar çabuk olmuştu ki İşbarahan'dan başka kimse görmemişti. Böğü Alp kan içinde yağının karşısından çekilirken Sülemiş kılıcını savurarak gür sesle dokuz Oğuzlara bağırıyor, onlara meydan okuyordu. Dokuz Oğuzlar onu görünce ok yağmuruna tuttular. Bir anda Sülemiş delik deşik olmuştu. Fakat bağlı olduğu için düşmüyor. Hala kılıcını savuruyordu. Yiğit onbaşı Göktürklere gereken en uzun zamanı kazandırmıştı. Sağ kalanların hepsi karşı kıyıya geçebilmişlerdi. Onun dirliğinde eğilmeyen yiğit başı sağa bükülmüş, tulgası başından düşmüş, yüzü gözü kan içinde kalmıştı. Gövdesinde kırk elli tane ok vardı. Onbaşı Sülemiş ölmüştü. Fakat kılıcını hala sımsıkı tutuyor ve bu kadar ok yediği halde neden düşmediğini anlamayan asi dokuz Oğuzların dört nala saldırışı karşısında Göktürk Kağanlığı'nın kanlı sancağı gibi boynu bükük, bağrı deşik duruyordu. Köprüden geçen son Türk İşbarahan'dı. Sülemiş'in toprağı bol bol sulayan kanları İşbarahan'a Ötüken'de Türk yasası yürüsün diye öldüm diyor gibi gelmişti. Köprüden geçen son Türk İşbarahan'dı. Sülemiş'in toprağı bol bol sulayan kanları İşbarahan'a Ötüken'de Türk yasası yürüsün diye öldüm diyor gibi gelmişti. Sonra Yamtar'la Yumru köprüyü bırakıp karşı kıyıya geçmişler, arkadaşları tarafından çıkarılarak ata bindirilmişlerdi. İşbarahan bütün bu savaşı, bu yiğitliği yeniden görür gibi olmuştu. Kara Kağan'a bunları anlatırken o da ürpererek dinliyor, heyecanlanıyordu. Konuşmak bitmiş. Üç başbuğ otağdan çıkmıştı. O gece bütün Ötükenlilerin içini karalar bürümüştü. Dokuz Oğuzlara yenilmek neyse ama Tuluhan'ın tevkif edilerek zincire vurulup hapsedilmesi yıldırım tesiri yapmış. Ötükenliler içlerinden Kağan'a gücenmişlerdi. Yüzbaşı Yağmur. Yüzbaşı Yağmur Bey yaralarını tımar ettirmek için Utacı'ya uğradıktan sonra kendi çadırına dönmüştü. Yazın sonu geldiği halde geçen dokuz Oğuz Savaşı'nda aldığı yaralar iyileşmemişti. Utacı yaraların tezden onarılması için iyi beslenmek gerektiğini söyleyip Yağmur'u güldürmüştü. Çünkü bütün Ötükenliler gibi Yüzbaşı Yağmur da kıtlıktan sıkıntı çekiyor, çok geceler aç yatıyordu. Anası, evdeşi, kız kardeşi, küçük oğlu hep birlikte kıtlığa dayanıyorlardı.
Buna bir çare bulmak gerekti. İlk önce buyruğunda bulunduğu Tunga Teyin'e başvurarak kendisine biraz yiyecek verip yardım etmesini diledi. Tunga Teyin gülümsedi. Bizi ölümden kurtaracak kadardan daha çok bir nesne bulabilirsem al diye cevap verdi. Bunun üzerine Yağmur atadan dededen kalma birkaç bıçağı, kamayı alarak atına atlayıp Çin sınırının yolunu tuttu. Bunları satıp biraz yiyecek getirmeye karar vermişti. Yola koyulduğunun akşamında kendisi gibi birçok ötükenlerin de Çin sınırına doğru akmakta olduklarını gördü. Tek giden azdı. Çoğu ikişer, üçer, dörder, beşer kişilik takımlar halinde gidiyorlardı. Ertesi gün Yağmur Bey de üç kişiye katılarak dört kişilik bir takım yapmıştı. Yoldaşlarından biri Ötüken'in çok iyi bildiği Kara Ozan'dı. Kopuzu boynunda asılıydı. İkincisi Çalık'ın oğlu Gümüş. Üçüncüsü de yüzünde uzun bir kılıç yarası olan onbaşı Pars'tı. Kara Ozan molalarda gece konaklamalarında kopuzunu ele alıyor, onu imil imil inleterek güzel ezgiler çalıyor, bazen de koşmalar söylüyordu. Çin sınırına varmadan bir önceki konakta oturmuşlar, ayı seyrediyorlardı. Hiçbir azıkları kalmadığı için bol bol su içerek yere uzanmışlardı. Kara Ozan yine kopuzunu tıngırdatıyordu. Bir zaman tellere dokunduktan sonra bulmak istediği ezgiyi kavramış olacak ki bir yandan söylemeye, bir yandan çalmaya başladı. Türk atına atladı, Çin'i ödü patladı. Silinmez damağından kılıcın kanlı tadı. Türk atına atladı, Çin'in ödü patladı. Silinmez damağından kılıcın kanlı tadı. Yağmur, Pars ve Gümüş bir taş sessizliği ile dinliyorlardı. Kara Ozan söylüyordu. Açlık eş oldu gitmez, yoksulluğumuz bitmez. Ahımız göğe çıktı, Kara Kağan işitmez. Uza günlerim uza, Tanrım güç ver kapuza. Aç bırakıp yendirdin bizi dokuz Oğuz'a. Kara Ozan birdenbire sustu. Başını önüne eğmişti. Niçin sustuğunu hiçbiri anlamamıştı. Yeniden başlayıp kendi gönüllerini damlamasını, dağlamasını bekliyorlardı. Ozanların sözünde ve kopuzunda büyü mü vardı bilinmez. Fakat onlar çalıp söylerken Ötüken tek yürek gibi çarpardı. Şimdi Ötüken'den uzakta, Çin ucundaki bu Ötükenliler de Kara Ozan'ın ezgilerinde Tanrı'dan gelme bir yakınlık buluyorlar. Bu yakınlığın hiç geçmemesini, bitmemesini istiyorlardı.
Fakat Kara Ozan hala başını kaldırmamıştı. Ne oluyordu? Bir şeye mi dalmıştı? Yoksa sayrı mıydı? Kendisine en yakın olan Yüzbaşı Yağmur omuzuna el attı. Ozan çalsana dedi. Genç yüzbaşı ayın ışığı altında başını kaldıran Kara Ozan'ın yüzünü bunlu, gözlerini yaşlı gördü. Bu yaşlı gözlerde son kıtlığın yok ettiği bir ocağın üzüntüleri vardı. Ötüken'de her evden birkaç kişi alan kıtlık, Kara Ozan'ın evini silip süpürmüş, evdeşi baldızları, çocukları, kardeşleri, öksüz yeğenleri hep birden ölmüşlerdi. Kara Ozan'ın evinden on yedi kişi eksilmiş, yalnız kendisi kalmıştı. O zaman Yağmur Bey onun elinden kopuzunu çekip aldı. Teller üzerinde bir iki gidip geldikten sonra çalıp söylemeye başladı. Açlıktan inler abam, sırtımda yırtık abam, evdeşimle oğlum aç, hey babam, aman babam. Ötükenin açları, kemirir ağaçları, nerede Çin'in başları, hey babam, aman babam. Kılıç durur mu kında, Tanrım bizi yakında, bay kılıver akında, hey babam, aman babam. Yağmur'un ozan olduğunu kimse bilmiyordu. O kopup, o kopuz çalıp deyiş söylemesini babasından öğrenmişti. Babası ona hey oğul diye deyişler söylerdi. O da şimdi artık ölmüş olan babasını anarak hey babam, aman babam diye kopuz çalıyordu. Dört yoldaş Çin sınırındaki pazarlarının birine bir gün kalıp mallarını satarak yerine yiyecek aldıktan sonra Ötüken'e dönmeye başlamışlardı. İlk günü olaysız geçti. İkinci günü öğleyin mola verdikleri bir tepecik, tepecikte dinlenirken kuzeyden bir tozun kalktığını, bir karaltının büyümeye başladığını gördüler. Gözlerini oraya diken Ötükenliler bir atlı yığının yavaş yavaş kendilerine doğru ilerlediğini anlamışlardı. Fakat bunun ne olduğunu kestiremiyorlardı. Böyle bir kalabalığın alışveriş için Çin sınırına yöneldiği görülmüş şey değildi. Keskin gözleri gelen kalabalığa dikmiş olan gümüş. Aralarında arabalar da var diye bağırdı. Yüzbaşı Yağmur buna Ötüken'den göç mü oluyor diye karşılık verdi. Bu söz hepsinin içinde sızı uyandırdı. Çünkü şimdi Ötüken dokuz Oğuzlarla Starduşların elindeydi. Hiçbir şey anlamadan bekliyorlardı. Kafile biraz daha yaklaşınca Kara Ozan, bunlar hep Çinliler diye söylendi. O zaman hepsi birden ayağa kalktı. Onbaşı Pars kılıcını okşadı. Yağmur bir sıçrayışta atına bindi. Bu gelenler çeri değildi. Aralarında kadınlar, çocuklar da vardı. Fakat nereye gidiyorlardı? Kafile yavaş yavaş dört Ötükenli'ye yaklaştı. En önde Çeri kılıklı iki kişi vardı. Bunların omuzlarında sadakları, bellerinde kılıçları asılıydı. Arabalarda kadınlarla çocuklar binmiş, eşyalar yüklenmişti. Tek tük yaya gidenler de vardı ama çoğu atlıydı. İşin tuhafı yanlarında birçok da sığır ve koyun götürülüyor, götürmeleriydi. Türk eli açlıktan kırılırken bu Çinliler bu kadar hayvanı nereden bulmuşlardı? Yüzbaşı Yağmur kafilenin kolbaşısına buyruk verir gibi bağırdı. Dur bakalım, kimsiniz? Nereye gidiyorsunuz? Kafilenin başındaki çeri kılıklı iki kişiden biri cevap verdi. Kara Kağan'ın buyruğu ve izniyle Çin'e dönüyoruz. Hepiniz Çinli misiniz? Hepimiz Türk elindeki Çinlileriz. Çin'e niçin dönüyorsunuz? Türk elinde kıtlıktan ölmemek için. Yüzbaşı Yağmur'un yüzündeki gülümseme birdenbire silindi. Kıtlıktan kaçtıklarını söyleyen Çinlilerin yanında bütün Türk elini doyuracak kadar mal, davar, yılkı, azık vardı. Dört arkadaşı bu mallara baktılar, bir de kıtlıktan ölen yakınlarını düşündüler. Birden hepsinin bozkurtluk damarları kaynadı. Yüzbaşı Yağmur'un bir işaretiyle bakıyorlardı. Genç yüzbaşı burada Kara Kağan türesinin de değil, Bozkır yasasının yürürlükte olduğunu düşünerek sert bir sesle sordu. Türk elinde kıtlık varsa siz bu kadar davarı nereden buldunuz? Çinli sırıttı. Bey yiğit, biz bunları alım satımla kazandık. Bütün Türkler gibi Yağmur'un aklı da alım satımla zengin olmaya bir türlü ermiyordu. Hele Türkler açlıktan kırılırken tutsak Çinlilerin alım satımla zengin olması dünyadaki en büyük haksızlıktı. Kendi kendine çabuk bir hesap yaptı, sonra daha dik bir sesle Çinli'ye bağırdı. Yoldaşlarına söyle, azık, mal, davar, at ne varsa dörtte birini bize ayırsınlar. Ondan sonra canınız sağ olarak Çin'e gidebilirsiniz. Çinli'nin yüzü karma, karma karışık oldu. Çinli'nin yüzü karma karışık oldu. O da kendi kendisine bir hesap yapıyor ve dört kişiye karşı kendi çokluklarına güveniyordu. Hangi hakla bizim malımızı istiyorsun? Kılıcımız hakkıyla. Bey yiğit, kılıç bizde de var. Tatlılıkla isterseniz dördünüze birer koyun verelim. Ama bütün malımızın dörtte birini isterseniz vermeyiz. Yüzbaşının gözleri kararmıştı. Şimdi senden malınızın dörtte birini istemiyorum. O biraz önceki isteğimdi. Şimdi yarısını istiyorum. Çinli güldü. Ben de dört koyunu biraz önce veriyordum. Şimdi bir oğlak bile vermem dedi. Yağmur Bey hızla sadağından bir ok çekti ve Çinli davranmadan gezleyerek onu göğsünden vurdu.
Çinli inleyerek atından yere düştü. Bir iki debelendikten sonra hareketsiz kaldı. Ortalığa derin bir sessizlik çöktü. Çinliler çok kalabalıktılar. Fakat pek azında pusat vardı. Karşılarındaki dört kişi ise tepeden tırnağa pusatlıydılar. İki taraf birbirine hırsla bakmıştı. Sonra yüzbaşının buyruğu işitildi. Tez davranın, neyiniz var neyiniz yoksa yarısını bu yana ayırın. Yeniden tartışmaya kalkarsanız malınızın hepsini alırım. Haydi çabuk. Çinliler işin sarpa sardığını, bütün mallarının tehlikede olduğunu görünce ellerinde olanın yarısını ayırmaktan başka çıkar yol olmadığını anladılar. Kafilerin gerilerinde olanlar da önden arkaya yapılan seslenmelerle durumu kavramışlardı. Yüzbaşının buyruğu ile gümüş ileri atılmış Çinlilerden alınan hayvanları sırayla düzene sokuyor, bu işi tek başına büyük bir ustalıkla başarıyordu. Derken bir gürültü koptu. Bir Çinli at sürerek Göktürklerin yanına geldi. Öfkeli bir sesle haykırdı. Bana haksızlık oldu. İki koyun yerine üç koyun alındı. Bu sözler Yağmur'a karşı söylenmişti. Sonra birdenbire onbaşı Pars'ı gören Çinli'nin gözleri parladı. Onbaşı Pars, şu arkadaşına söyle de koyunun birini geri versin dedi. Yağmur'la Kara Ozan bu Çinlinin düzgün bir Türkçe ile söz söylemesine ve kırk yıllık tanış gibi Pars'la konuşmasına şaşmışlardı. Pars cevap vermiyordu. Çinli durmadan söylüyor, elleriyle işaret yapıyordu. Yüzbaşı Yağmur sert bir sesle Çinli'yi susturdu. Yüzbaşı dururken onbaşıyla konuşulmaz. Onbaşı Pars benim kapı yoldaşımdır. Ulan Çinli, kendini Türk beyi mi sandın? Onbaşı Pars neden senin kapı yoldaşın oluyormuş? Sen kimsin? Çinli'nin hilekar yüzünde kötü gülümsemeler dolaşıyordu. Bir Yağmur'a bir Pars'a bakıyor, kötülük etmekten hoşlanan bir durum alıyordu. Yüce Bey, ben Türk beyi değilim ama Türk beylerinin otağına çok girmişim. Tuluhan'la şölende çok oturmuşum. Tuluhan'ın çok buyruğunu yerine getirmişim. Bu onbaşı Pars da Tuluhan'ın ordusundaydı. Onun için benim kapı yoldaşımdır. Adım Chang Su'dur. Yağmur'la Kara Ozan bakıştılar. Çinli araya fit soktuğundan pek keyifliydi. Hatta kafasının içinden şu Türkleri hemen oracıkta dövüştürüp alınan mallarını kurtarmak gibi yaman bir düşünce bile geçiyordu. Karşısındakileri birbirine kırdırmak için sözlerine devam etti. Onunla çok yolculuk ettim. Yavuz Bahadır olduğunu da bilirim. Hatta bir gün ötükenli bir yiğitle vuruşunu da seyrettim. Kendisi yaralandığı halde karşısındakini öldürmüştü. Ölenin adını da sonradan öğrenip söylemişti. Galiba onbaşı Burguç'tandı, Burguçan'dı.
Onbaşı Burguçan mı? Bunu Yağmur sormuştu. Demek kendi arkadaşlarını öldüren adam şimdi yanında bulunan Pars'tı. Yağmur kılıcına el attı. Fakat hemen kendini toparlayarak Çinli'ye haykırdı. Susacak mısın yoksa susturayım mı? Çinli susmuştu. Yüzbaşı son buyruğunu verdi. Haydi bakalım. Dırlanmayı kesip yola koyulun. Çabuk. Çinliler güneyde doğu akıp gittiler. Dört Türkiye elli kadar atla birkaç yüz sığır ve koyun torbalar dolusu da azık kalmıştı. Yüzbaşı Yağmur üleştirmeden önce onbaşı Pars'ı sorguya çekmek istiyordu. De bakalım onbaşı, benim yoldaşım Burguçan'ı öldüren sen misin diye dik bir sesle sordu. Pars olur olmaz şeylerden yılacak kişi değildi. Evet ben öldürdüm diye cevap verdi. Er erle dövüşür ama senin şu suratsız Çinli ile yoldaşlığın iyi kişi olmadığını gösteriyor. Söyle bakalım Burguçan'ı neden öldürdün? İkimiz de Tuluhan ordusunda olduğumuz için Çinli'ye yoldaştım. Burguçan'a gelince o bana engel olduğu için öldürdüm. Burguçan'ı Pars'ın öldürdüğünü anladıktan sonra Yağmur'un daha çok konuşmaya niyeti yoktu. Öteki de daha çok hesap vermeye hiç istekli görünmüyordu. Kartal bakışlarıyla birbirlerini kolluyorlardı. Birdenbire kılıç çekerek birbirlerine saldırdılar. At üzerinde sert bir vuruş başladı.